66 canı var. 66 canı var. Evet, 56. Abo, ne ara vurdun? Allah belanı versin. Allah senin belanı versin.
Don't you feel rock it? Feel. Touch. Pay. Deal. Rock it.
Herkese merhaba, ben Kaan ve bugün sizlerle daha fazla yay modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu mod oyuna tam olarak 7 tane yay çeşidi ekliyor arkadaşlar. Tabii ki de bu yayların özellikleri farklı arkadaşlar. Tüm yayları geçeceğiz. Birincisi normal Minecraft yayı. Hemen ben time set 1 çekmek istiyorum. Hava kararmaya başlıyor. Evet, normal Minecraft yayı ve reinforced, yani güçlendirilmiş yayın herhangi bir farkı yok arkadaşlar. Tek farkı Reinforced Bow'un daha sonra kırılması arkadaşlar. Hemen Reinforced Bow'u ateşleyelim. Evet, 7 kalp götürdü. Normal yay 8. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pek bir hasar farkı yok arkadaşlar Reinforced ile. Reinforced'ın yapımına bakalım. 2 tane ısıtılmış taş, bir tane yay, bir çubuk, 3 tane de ip istiyor arkadaşlar. Yapımda oldukça kolay. Sıradaki Iron Bow. Bunun daha güçlü olacağını umuyorum. 66 canı var. Evet, 56. Abo, ne ara vurdun? Allah belanı versin. Allah senin belanı versin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu benim aşırı derecede cünüplüğümden <laughs> dolayı kaynaklanmış böyle bir fail oldu arkadaşlar. Hani ben eski yerimi de bulamadım. Böyle yeni bir yer oluşturdum. En son dediğim gibi Iron Bow'da kalmıştık. Şimdi Iron Bow kaç vuruyor? Bu da 9 vuruyor aslında. Bunda pek fark yok. 9, 10, 9, 9, 10, 11 ama diğerlerinden daha sağlam olduğunu söyleyebilirim. Hatta Game Mode 0'da deneyelim. Şunlar yine vurur mu? Biraz uzakta duracağım. Bu arada unutmadan şey yazayım. Ne yazacaktım? Spawn point yazayım. <laughs> Allah korusun bir daha vurur bunlar falan. Bir daha uğraşamam. 62, evet, 53, 10 veya 11 arasında vurabiliyor arkadaşlar. Golden Bow. Bunun bir özelliği var arkadaşlar. Daha hızlı çekebiliyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi bir saniye gibi bir sürede hızlıca Golden Bow'u çekebilirsiniz. Keşke MCSG'de böyle bir şey olsa, çok daha eğlenceli bir şekilde oynardık. Şuradan şunu al. Vurma. Hayır, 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 hayır. Çık içeri gir evladım. Evet, aferin sana. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Golden Bow aşırı derecede hızlı ve gerçekten en sevdiğim oklardan bir tanesi arkadaşlar. Hasarları da neredeyse aynı.
Yapımlarını göstereyim. Iron Bow, bir tane Reinforced, 3 demir, 3 ip. Bunları zaten bakarsınız siz Not Enough Items modu sayesinde. Golden Bow içinde demir yayın ortasına 3 tane altın, 3 tane ip koyuyorsunuz. Diamond Bow yani Crystal Bow, Golden Bow'un yanına işte 2 elmas, demir, ip falan koyuyorsunuz arkadaşlar. Yapımlarını fazla göstermeyeceğim. Crystal Bow. Evet, aşırı derecede hızlı. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak hani bir saniye gibi bir sürede çekiyor. Hatta hızını karşılaştırmak isterseniz normal yayla karşılaştırın. Gördüğünüz gibi bir saatte çekiyor. Bu ise tık tık tık, lap lüp lap lüp şak şük. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aşırı derecede hızlı bir şekilde çekebiliyor. Yani çekiyor derken yani yanlış anlamayın. Neyse. Crystal Bow da bu şekildeydi. Sıradaki Emerald Bow yani zümrütten bir yay. Bunun yapımı ise Crystal Bow'un yanına 3 tane zümrüt bloğu. İnanılmaz derecede zor. Hani yapılması imkansız diyebilirim. Ama özelliği pat. Bu Diamond'dan daha hızlı olduğunu hissediyorum. Spam yaparken bile hızlı atıyor. Şuna bakar mısın? Evet, gördüğünüz gibi bu aşırı derecede hızlı ama hani Diamond'la hız farkını karşılaştırmak istiyorsanız bence daha hızlı. Ve yapımı o derecede zor. Senin kaç canın kaldı? Evet. Sıradaki bir özellikli yay arkadaşlar, yani Flame Bow, adı üstünde ateş yayı. Ateş yayını attığınız zaman karşınızdaki yaratığı yakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Evet, çekiyorum. Bunun çekme hızı da oldukça hızlı ve gördüğünüz gibi yakıyor. Evet. Flame Bow'un özelliği tam olarak bu. Bir 5 saniye kadar yakma efekti verebiliyor. Hemen kaçalım. Son olarak bunu da göstereyim. Iron Bow, demir yayın ortaya koyuyorsunuz. Yanına bir altın külçesi, 2 tane nether taşı ateşle ilgili olduğundan 2 tane de blaze çubuğu şeklinde yapabilirsiniz. Sıradaki Obsidian Bow. Obsidian Bow'un pek bir özelliği olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Hani modun en kötü yerlerinden bir tanesi. 3 obsidian, 1 demir yay, 3 tane de ip istiyor. Bence obsidian olanı çok kötü. Yani bunun normal yayla farkını ben anlayamadım açıkçası. Sadece kırılmazlığı falan çok daha iyi. Ama benim hastam şu kristal bow. Evet, şu diamond bow yaparsanız resmen hani kral olursunuz. Şu anda yayın bitti. Okum bitti daha doğrusu. Ok almayacağım zaten. Videoyu da bitireceğim. Şu an çok hapşurasım geldi. <coughs> Anam, tamam siz de yaşayın. <laughs> Lan videoda hapşurdum. Neyse beyler. Bugün neyse gençler işte. Bugün videomuz bu şekilde de arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.